Özellikle bu videoyu eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza paylaşın. Onlar da bu konu hakkında bilgi sahibi yapın. Zira SSD'ler hakkında çok ciddi bir problem yaşıyoruz birkaç haftadır.
Bugün sizlere Windows 11'in KB506 3878, KB506 2660 güncellemesiyle birlikte gündeme gelen ciddi bir SSD sorunundan bahsedeceğim. Bu güncellemeyi yükleyen bazı kullanıcılar SSD hızlarında gözle görülür düşüşler yaşadığını, hatta bazı durumlarda SSD'lerinin tamamen arızalandığını söylüyor. Peki hangi markalar etkilendi? Bu iddiaların ne kadarı doğru? Gelin detaylıca inceleyelim. Öncelikle en çok tartışılan modellerden biri Phison kontrolcüsüne sahip SSD'ler oldu. Özellikle DRAM'siz modellerde ağır yazma işlemleri sırasında SSD'nin bir anda kaybolduğu, yani sistem tarafından görülmediği yönünde raporlar paylaşıldı. Ancak Phison firması kendi yaptığı binlerce saatlik testlerde böyle bir sorun tespit edemediklerini açıkladı. Bir diğer dikkat çeken model ise Western Digital Blue SA510 2 TB. Bağımsız testlerde bu modelin güncellemeden sonra kalıcı arıza yaşadığı bildirildi. Hatta yeniden başlatma ya da formatla bile kurtarılamadığı söylendi. Ayrıca kullanıcı raporlarında Corsair MP510 ve MP600 ile SK Hynix Platinum P41 modellerinde de benzer sorunlar dile getirildi. Bu cihazlarda da SSD'nin sistemden kaybolduğu veya çok ciddi hız düşüşleri yaşandığı yazıldı. Bunlara ek olarak bazı Western Digital ve SanDisk NVMe SSD'lerde uyumsuzluk problemleri ortaya çıktı. Özellikle WD Black SN770 ve WD Blue SN580 modellerinde mavi ekran hataları ve stabilite sorunları yaşandığı, fakat bu problemlerin firmware güncellemeleriyle çözüldüğü açıklandı. Şunu vurgulamak gerekiyor. Şu ana kadar yapılan testlerde bu güncellemenin SSD'lere yaygın ve kalıcı zarar verdiği kesin olarak kanıtlanmış değil. Hem Microsoft hem de üreticiler sorunların daha çok belirli modellerde belirli koşullar altında ortaya çıktığını söylüyor. Yani panik yapmaya gerek yok ama dikkatli olmakta fayda var. Windows 11'in KB506 3878, KB506 2660 güncellemesini yüklediyseniz SSD'nizin performansını mutlaka takip edin. Crystal Disk Info gibi ücretsiz yazılımlarla SSD sağlığınızı kontrol edebilir, hız değerlerini ölçebilirsiniz. Ve en önemlisi, her ihtimale karşı verilerinizi mutlaka yedekleyin. Özetle Windows 11 güncellemesi bazı SSD modellerinde sorunlara yol açmış olabilir. Ama bu tüm SSD'leri etkileyen yaygın bir arıza değil. Yine de önlem almak sizin elinizde. Peki siz bu sorunu yaşadınız mı? Güncellemeden sonra SSD'nizde performans kaybı ya da hata oldu mu? Yorumlarda bizimle paylaşın, birlikte tartışalım.
Özellikle SSD içerisinde çok önem verdiğiniz verileri mutlaka bu şekilde mekanik disklere bir an önce kopyalamanızı tavsiye ediyorum. Düşünün, babaannenizin kep atma töreni videosu var, dedenizin sünnet düğünü videosu var veya babaannenizin kına gecesi videosu var. O videoları bir daha göremeyeceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.